Merhaba sevgili arkadaşlar. Uzun bir aradan sonra YouTube kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle bu güzel çam yaprağını anlatacağım inşallah. Hep birlikte yapalım. Ben bu şekilde biraz yaptım. Yılbaşının ara model yolu. Hemen başlayalım arkadaşlar. Videomuz uzamasın. Hemen küçük buraya bir ipimi sabitliyorum. Arada iki tane zürafa bırakıyorum. Üçüncüsüne geçiyorum. Evet. Gördüğünüz gibi ipimizi sabitledik. Tekrar ipimi başa alıyorum. Hemen içerisine bir tane sık iğne yapıyorum arkadaşlar. Buraya 5 gözleme yapıyorum. 1 2 3 4 5. 5 tane gözleme yaptım. İpimi başa alıyorum. Hemen buraya bir tane artırma yapıyorum hanımlar. İlk baştaki gözlememin içine. Hemen yanındakine geçiyorum. Üçüncü gözlememin içine artırma yapıyorum hanımlar burada. Baştan, ortadan ve sondan artırma yaparak ilerleyeceğiz. Sayım burada 7 olacak. Tekrar sonunda bakın artırma yapıyorum. Evet. Sayım burada 7 oldu kızlar. Tekrar ipimi başa alıyorum.
Yine burada bir tane artırmamı yapıyorum en baştaki gözlemeye. Sayım burada 9 olacak bu sefer. Yine bakın orta artırmaya geldim. Yine burada hemen artırmamı yapıyorum. Evet, hemen yan tarafa devam ediyorum. İğnemi soracak olursanız hanımlar, sosyete iğnesi. Bu iğnelere biraz dikkat edin. Orijinal sosyete iğnelerini alın. Bir de bunların orijinal olmayanları var. Onlar bir tık kalın. Bunlar biraz ince oluyor orijinali. Evet. Sayım burada 9 oldu. Yanlardan artırma yaptığım halde gördünüz mü? Şimdi bunu başa alıyorum tekrar ipimi. Buraya hemen yan yaprağını yapacağız. Evet. İpimi başa aldım. Bakın hanımlar, buradaki hemen artırmamı yapıyorum. Yani artırma derken yaprağın ilk şeyini yapıyorum. En başına tekrar yine battım. 1 2 3. Evet, 3 gözleme yaptım. Hemen ipimi tekrar başa alıyorum. Burada ne yapıyoruz? 3 2 1 eksiltiyoruz. 2 1.
Evet. İlk yaprağımızı yapmış olduk. Hemen ben ipimi kesmeden bunu size göstereceğim. Kestak kestak olmasın hanımlar. Şimdi buradaki son 3 gözlememe, yani ortada da 3 tane gözleme kalacak. Bakın 1, 2, 3. Buradaki dördüncü gözlemeye geçiyorum kızlar. Fazla burayı sıkmadan buraya geçtim. Bu iplerimizi daha sonra keseriz. Hemen buraya da o yandaki yaprak gibi yapıyorum. 1, 2, sonda yine bakın artırma yapıyorum. 3 olmuş olacak. Evet, 3. Benim yazmam devam ettiğim için buradan size anlatım yapayım dedim. O da yandaki iğnelere takılıyor. Evet. Bu şekilde yan yapraklarımızı bitirdik. Şimdi hanımlar ipimi başa alıyorum. Burada 3 tane gözleme kalmıştı ya, buraya alıyorum. Hemen burada artırma yapıyorum. 3 sayımızı burada 5 yapacağız. Evet, orta artırmamı yaptım. Son gözlemeye geliyorum. Evet, bak burada sayım 5 oldu kızlar. Hemen tekrar ipimi başa alıyorum. Yine aynı şekilde alt tarafta yaptığım gibi devam ediyorum. Sayımız 5, 7 yapacağız. Yine artırma yaptım en başında.
Evet, çok sık olduğu için diğer tarafa geçiş yapamadım. Sayım burada 7. Şimdi yine 9 yapacağım burada da sayımı. 1 2 3 4 5 6 7 8 9. Evet hanımlar, bakın burada da sayımız yine 9 oldu. Tekrar yine ipe başa alıyorum. Yine aynı işlemi burada yan yapraklarını yapıyorum. Yan artırmada hemen yaptım. 2 3. Eksiltmeye başlıyoruz burada.
Evet. Bu şekilde artarak ilerliyoruz hanımlar. İnşallah anlaşılır olmuştur. Şimdi ben bunun üst bir yaprağını daha yapıp geliyorum. Evet hanımlar, ben yaprağımı tamamladım. Geldim, şöyle göstereyim sizlere. Tekrar şuradan yine anlatayım sizi. 5 gözleme yaptık. Ortadan artırarak 7 ve 9 yaptık. Başlara yapraklarımızı yaptık. Ortada 3 tane gözlememiz kalıyor. 3'ü yine 5, 7, 9 yapıyoruz. Yapraklarımızı yapıyoruz. 3 kat bu şekilde devam ediyoruz. En üst köşesine de ise ortasına da renkli ipimizi sabitliyorum. Hangi renk yapacaksanız eğer ipimi sabitledim. Hemen buradaki ip görüntüsünü alıyorum. Evet. Hemen buraya bir artırma yapıyorum. 2, 3. 3 gözlememiz vardı. 3 gözleme yapıyorum. Hemen baştaki gözlememe geçiyorum. Burada artırma yapıyorum en başta. 1, 2, orta artırma yapıyorum tekrardan. 3, 4 ve 5. 5 sayımız oluyor burada hanımlar. 5 sayısını tekrar eksiltiyorum burada. Ay karıştı bir saniye. Evet, 4, 2, 1 eksilttim hanımlar. Evet. Bu şekilde yaprağımızı yapmış olduk. Umarım beğenmişsinizdir. Anlatımım güzel olmuştur. Bu şekilde yapıyoruz. Instagram hesabımda aynı Güldenin Hobileri 38. Orada da kaydırmalı post şeklinde hanımlar anlattım. Dilerseniz oradan da beğeni kaydet yaparak sizler de yapabilirsiniz. Beni izlediğiniz için, vakit ayırdığınız için çok teşekkür ediyorum. İyi günler, hoşça kalın.